Son dönemde ihracatta yaşanan ürün iadeleri ülkenin gıda güvenliği ve halk sağlığını etkiliyor. Yaşanan bu durumu Denizli Meyve ve Sebze Komisyoncuları Derneği Başkanı Halil Öztürk, Denizli Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, Egeyön T V'ye değerlendirdi.
Yasaklı olan kimyasal ilaçların kullanılması neticesi Avrupa'nın bazı standartları var. Bu standartların üzerinde kimyasal kalıntı, yani pestisit oranı dediğimiz o kimyasal kalıntının o ürünler üzerinde çıkması durumunda, çünkü Avrupa'nın belirlediği bir standardın üzerinde olması durumunda kendi ülkesini Avrupa kabul etmiyor. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerini kabul etmiyorlar. Tabii kuru incir bizim sektörümüzün, yani kuru olduğu için dışında, e, kuru incirde olması, yaş incirde olması kullanılan üreticinin kullanmış olduğu o zirai ilaçla, zirai mücadeleyle kullanmış olduğu e, o zirai ilaçların kimyasal kalıntısı kalması. Bunları e, tabii öncelikle üreticinin bilinçli kullanması gerektiği, ziraat mühendisleri denetiminde ve özellikle de Avrupa'nın, yani muhatap ülkenin, karşıdaki ülkenin istediği oranları geçmemesi hususunda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii bunun yanında da narenciyede Akdeniz sineği var. E, onda kimyasal kalıntıdan öte Akdeniz sineği dediğimiz e, bir sinek bunu erken olgunlaşmasına sebep veriyor. Dolayısıyla o da e, piyasada kabul görmeyen bir e, durum. Bu noktada öncelikle üreticinin bilinçli bir şekilde zirai mücadele yapması gerekiyor ve e, ziraat mühendisleri kontrolünde Avrupa'nın standartlarının dışında kullanmaması gerekiyor. Tabii bunun yanındaki problemden bir tanesi şu. Tamam, Avrupa bunu kabul etmedi ama e, bu ürünler ne yapılıyor? İmha edilmiyor. İç piyasada satılıyor. Dolayısıyla iç piyasada bizler tüketiyoruz. Bu da ayrı bir problem, ayrı bir sıkıntı. Yani bugün Avrupalı e, kendi halkına, kendi vatandaşına uygun görmediği, tüketilmesini uygun görmediği ürünleri de iç piyasada bizim e, Türkiye halkının, Türk halkının tüketmesi tabii ciddi bir problem bizim açımızdan. Tabii bunlar haller açısından, sektör açısından da olumsuz etkiler mutlaka var. Vatandaş e, bunu e, bu tür ürünlerin geri dönmesi durumunda da o geri dönen ürünlerden özellikle işte e, kuru incir, işte e, zaman zaman biberde bu problem yaşanıyor. İşte narenciyede bu problem yaşanıyor. O ürünlerden uzaklaşarak piyasalarda bir dengesizlik meydana geliyor. Dolayısıyla tüketici de bu ürünleri tüketmediği için de fiyatlarda da bir dalgalanma yaşanıyor. Öncelikle üretim ayağında bu işin bir denetim yapılması gerekir. Üret, kullandığı ilaçları çok dikkatli ve bilinçli kullanması gerektiğini düşünmekteyiz.
İlgili bir üretim potansiyeli olan bir ürün değil. Öncelikle onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, yetiştirilişi anında bunun e, kullanılan kimyasalların üzerinden son kullanma tarihi, yani arındırılması gereken tarihten önce hasat edildiğinde bu sıkıntılarla karşılaşılıyor. Ama yurt dışına giden ürünlerde bu sınırdan sonra geçişte aldıkları numunelerde tespit edilen pestisit kalıntı diye tabir edilen ürünler bakanlığın açıklamasına göre kesinlikle tekrar yurt içine dönüşü mümkün değil, orada imha ediliyor diye bir açıklaması oldu, haber verdi. Daha önceki dönemlerde Ziraat Odası olarak iyi tarım uygulamaları tekniğiyle üretim yapılıyordu. Meyvede, tıbbi aromatik bitkilerde, kekikte, adaçayında, lavantada. O dönemde üretim olduğu gibi baştan sona kontrol altında, e, üzerinde bir kalıntı olup olmadığı da en son hasat edildiği dönemde alınan numunelerle tahlilden sonra görünüyordu. Yani kaliteyi ve hijyeni ön planda tutuyordu. Bunun devam ettirilmesi lazım. Üreticinin iyi tarım uygulamaları tekniğiyle üretim yapan çiftçilerimiz de desteklenmeli. İyi tarım üretim destekleri artırılmalı. Bu hem üreticinin yetiştirdiği ürünün kalitesini hem de pazarını hem de tüketen insanların e, hijyenik ve güvenilir gıda olarak ulaşabilmelerini sağlayacak. Bu kadar özetleyebilirim.